Yüzlerde tebessüm, bakışlarda rahmet ve hayat sevginin yörüngesinde kanat çırpar durur.
Efendim, herkes sevdiklerini, dostlarını, büyüklerini, babasını, annesini vakti gelende öbür dünyaya gönderiyor. Gidiyor. Vaktimiz gelecek ve biz de bir gün gideceğiz. Geriye sadece yaşadığımız, yaşattığımız hikayelerimiz kalacak. Eğer hikayeler diri ise, güzelse, safsa, samimiyetse o hikayeler dilden dile aktarılacak, anlatılacak. Siz gideceksiniz, hikayeleriniz kalacak. Hikayelerinizi diri tutun, iri tutun, güzel hikayeler biriktirin ki anlamınız, hayatınız anlamlı olsun, güzel olsun. Niye bunu anlattım? Çünkü yeni yaşadığım bir hikaye var da onu bugün sizinle paylaşmak istiyorum. Eğer vaktiniz müsaitse. Bu da soru mu derler değil mi? Yani gelişi güzel sorulmuş bir şey gibi. Vaktiniz müsaitse. Değilse zaten şu anda beni dinlemiyorsunuz biliyorum. Vaktiniz müsait ki şu anda bendesiniz. Benim sesimle, görüntümle size ulaşıyorum. Misafirim gönlünüze, kulağınıza, hanenize. Teşekkür ediyorum. Efendim, bugünkü hikayemiz çok kıymetli olduğu gibi benim için önemli, biraz da üzüntülü. Neden mi? Efendim, yakın zamanda en büyük amcamı kaybettim. Allah rahmet eylesin. Rabbim oğullarına, evlatlarına sabrı cemil nasip eylesin. Güzel insanları Rabbim her daim güzelliklerle anılır etsin. Vefatı sebebiyle bu deprem sırasında ben de Adana'daydım. Vefat ettikten sonra bizim orada klasiktir. Belediyeden bir çadır gelir. Masmavi bir çadır, öyle düşünün. Her taziye evine gönderilir. İçinde de sandalyeler vardır. İnsanlar orada taziyelerini bildirirler. Her gün 7 gün muhakkak mevlid okunur, dualar okunur. Ve her gün konu, komşu, akraba gelirler, yemekler getirirler. Orada yemekler ikram edilir. Çok güzel bir adet, çok güzel bir gelenek, görenektir. İşte efendim ben de vefatının 3. gününde gittim. Akşam vakti çadırdayız. Çadır tıklım tıklım dolu. Yan tarafta bir soba var. Böyle şıkır şıkır yanıyor. Küçük bir bacası var, dışarı vermişler. Herkes o sobanın başında, dışarıda soğuk. Dışarıdan da 2 kişi gelmiş. Anladığım kadarıyla amcamın oğlunun köyünden gelmişler. Amcamın oğlu da imam o köyde.
Ve bir genç delikanlı benim yaşlarımda, kendimi bu kadar genç hissediyorum <laughs> malumunuz, bir arkadaşımız Kur'an-ı Kerim okumaya başladı. Ama şöyle söyleyeyim size, ya bu kadar mı naif Kur'an okunur? Bu kadar güzel mi Kur'an okunur? Yani o kadar tane tane ve güzel okuyor ki sanki anlamlarını hissediyorum. Yani anlamlarını hissederek okuyor. Gerçekten çok güzel Kur'an-ı Kerim'i okuduktan sonra herkes canhıraşla dinliyor onu. Dedi ki döndü, herkese taziyelerini bildirdi. Şimdi siz bana soracaksınız ne iş yapıyorsunuz falan diye. Ben yazılımcıyım dedi. Bir an şaşırdım. Yani yazılımcı? Evet yazılımcı, bildiğiniz yazılımcı. Yani profesyonel yazılımcılık yapıyorum. Peki yani merakla hemen yanında olduğum için sordum. Herkes adına sordum. Ya dedim gerçekten seni dinlerken çok büyük keyif aldık. Çok büyük keyif aldık. Nasıl böyle büyük bir keyif aldık? Yoksa Kur'an-ı Kerim'i her zaman dinliyoruz. Dedi ki ben Kur'an'ı okurken anlamlarıyla okuyorum aslında. Onları yaşıyorum. Yaşadığımı da karşı taraf hissediyor herhalde dedi. Peki dedim, hikayesini sorma ihtiyacım duydum. Nasıl oldu? Nasıl bunu elde ettin? Dedi ki ben yazılımcı olduktan sonra fark ettim. Allah mükemmel bir yazılımcı. Allah her bir kuluna her bir uzvuyla alakalı kodlamalar yapmış. Mesela gözünüzü düşünün. Gözünüz mükemmel çalışıyor. Ona nasıl bakacağını, merceğini nasıl ayarlayacağını, nasıl karanlıkta hareket edeceğini, aydınlıkta neler yapacağını söylemiyorsunuz. Kendini ayarlıyor, komutlarını veriyor, her şey mükemmel. Bunu siz mi öğrettiniz ona dedi. Hayır dedim. İşte bunu Allah yazdı, kodunu taktı ve orada dedi mükemmel bir şekilde işliyor. Ya diliniz, ya kulağınız, ya eliniz, ya ayağınız, ya kalbiniz, ya böbreğiniz. Bunların hepsini siz mi yönetiyorsunuz? Hayır. Çünkü bunlar mükemmel işlerini biliyorlar. Ne yapacaklarını biliyorlar, nasıl hareket edeceklerini biliyorlar. Bunların birine bir arıza gelse herkesin yapacaklarını şaşırıyorlar değil mi? Evet. İşte Allah bunların her birini ayrı ayrı kodlamış, ayrı ayrı yazmış, kodlarını koymuş. Sana da diyor ki, isminiz neydi? İlyas. Ey kulum İlyas, al bakalım bu bedeni sana verdim. Kendi ruhumdan da üfledim. Bu bedene iyi bak İlyas. Dişlerine iyi bak, eline iyi bak, ayağına iyi bak, besinlerini iyi ver. Ama helalinden olsun diyor. Ve bu kodlayarak bunları Rabbim bize vermiş. Ben şimdi fark ettim.
Yani ben yazılımcı olduktan sonra bunu fark ettim. Kodlama yapınca fark ettim. Onun için baktım ki Allah bizim bedenimizi bir kitap gibi yaratmış, şuraya koymuş. Ama bunları anlatırken herkes ilk defa duymuş gibi, ki ilk defa duyuyoruz, dinliyor. Heyecanla. Allah Allah dedik. Yani ne kadar güzel yapmışsın, ne kadar güzel. Mesela dedi, sana bir şey söyleyeyim. Herkese bu anlamda bir şey söyleyeyim. Bak dikkatini çekecek dedi. Mesela bize Felak ve Nas okumamızı söylerler değil mi? Evet. Aslında Felak ve Nas ne biliyor musun dedi. Nedir? Hani bilgisayarda programlara bir zarar gelmesin diye antivirüs yüklenir ya. Evet. Felak ve Nas hayatın antivirüsü dedi. Öyle kuvvetli bir antivirüs ki sen bu şeyine, bu kodlanmış olan her şeyine bu antivirüsü yüklediğinde sana bir şey gelmiyor dedi. Nasıl yani dedim. Felak ve Nas antivirüs mü? Evet, tam bir antivirüs dedi. Allah Allah. Bak dedi, ben sana okuyayım, sen farkına var dedi. Peki dedik. Ama nasıl bir şey biliyor musunuz? Yani bir anda o masmavi çadır, o soba, o insanlar bir anda kilitlenmişti yazılımcı arkadaşa. Yani o kadar güzel anlatıyordu ki dedim ki ya biz neden böyle öğrenmedik ki bunu dedim ve kendi kendime sorular sormaya başladım. Felak suresini şöyle anlattı yazılımcı arkadaş. Bak, alemlerin Rabbi olan Allah aynen sana şunu söylüyor. Ey kulum İlyas, sen ona cevap veriyorsun. Buyur ya Rabbi. Her şeyi yaratan ben olduğum için bu yarattıklarımın hepsinin bir şerli yüzü, şer olan tarafı, bir de hayırlı olan yüzü var. Ondan dolayı sen eğer Felak ve Nas'ı okursan bana sığınırsın, her şeyden kendini emin edersin. Soruyorsun. Nasıl ya Rabbi? Yani Felak suresini okuyunca, Nas suresini okuyunca böyle mi oluyor? Evet öyle oluyor. Oku bakalım İlyas. Kul e'udhu bi rabbil felak. Ey kulum İlyas, ey kulum İlyas, bana sığın. Yaratılmış olan her şeyin şerrinden sadece bana sığın. Felahın Rabbine, aydınlığın Rabbine, doğrunun Rabbine, güzelin Rabbine, her şeyi yaratan, yaratmış olanın Rabbine bana sığın. Ya Rabbi, peki kul e'udhu bi rabbil felak. Felahın Rabbi olan, aydınlığın Rabbi olan sana sığındım. Min şerri ma halak.
Ey İlyas, ben yarattığım her şeyi iki cepheli yarattım. Hayrını ve şerrini yarattım. Onun için hayır da benden, şer de benden. Eğer yaratılmış olan kainattaki her şeyin şerrinden benim tarafım olan, yine benim yarattığım felaha sığınırsan, bana sığınırsan, aydınlık tarafından korumaya seni söz veriyorum. Aman ya Rabbi. Kul eûzü bi rabbil felak min şerri mâ halak ve min şerri gâsıkın izâ vekab. Bak İlyas, bir karanlık var ki gâsıkın izâ vekab. Karanlığın şerrinden de bana sığın. Nasıl yani ya Rabbi? Bütün yarattıklarımı hani aydınlık ve karanlık olarak yarattım ya, gecenin karanlığı da öyle büyük bir karanlıktır ki bütün karanlıklar orada birleşir, orada buluşur. Eğer orada buluştuğu için bütün karanlıklar, arsızlıklar gece olur, soygunlar gece olur, hırsızlıklar gece olur. Bütün ne varsa kötü adına bak gündüz işlenmez, akşam gece işlenir. Ondan dolayı bütün karanlıklar karanlıkta birleşir. Kurtuluşun sadece benim. Bana sığınırsan kurtulursun. Aman ya Rabbi. Özür dilerim ya Rabbi. Ben bunları okuyordum ama farkında değilim ya Rabbi. Peki öyle okuyayım ya Rabbi. Ve Kul eûzü bi rabbil felak min şerri mâ halak ve min şerri gâsıkın izâ vekab ve min şerri neffâsâti fil ukad ve min şerri hasidin izâ hased. Ve devam etti yazılımcı genç. Dedi ki bir de bu en son finale doğru Allah diyor ki bize, ey kul, nefsine vesvese veren vesveseciden de kurtul. Bir de insanların hasedi öyle büyük bir karanlıktır ki o karanlıktan da kurtuluş sadece benim. Nasıl yani ya Rabbi? İnsanın bir karanlık yüzü mü var? Hem de nasıl? Haset insanın karanlık yüzüdür. Haset ettiği için malına göz diker. Haset ettiği için namusuna göz diker. Haset ettiği için işine göz diker. Haset ettiği için aşkına göz diker. Yani insan ne yaparsa hasedinden yapar. Ondan dolayı insanın karanlık yüzü hasedidir. İnsanın hasedinden de bana sığın ki kurtuluşa eresin. Peki ya Rabbi, öğrendim dersin. İşte İlyas Bey, size ben Felak suresini böyle okuyorum. Nas suresini böyle okuyorum. Bugün buradaki olan herkese de tavsiyem, antivirüslerinizi hayatınıza sokun. Yoksa bilgisayarınız çöker. Yoksa hayatınız çöker. Yoksa hayatın anlamı çöker. Ben bunları böyle okuduktan sonra bir kat daha sarıldım yaşam kitabım Kur'an'a. Size de bu Ramazan'da tavsiye ediyorum. Hayat kitabınız Kur'an'a sarılın, sarılalım. Ne okuduğumuzu bilelim, ne söylediğimizi anlayalım. Yazılımcı gibi. Çok teşekkür ediyorum dedim. Hakikaten oradaki ortamdaki herkes böyle o kadar zevkli, o kadar keyifli, o kadar hoş dinlemişti ki bu olayı. Yani ne söyleyeyim?
Size de şimdi söylemiş oldum. Efendim, hayatınıza anlam katmanızı diliyor. Hepinize güzel, afiyetli, anlamlı okumalar diliyorum. Hoşça kalın.
Yüzlerde tebessüm, bakışlarda rahmet ve hayat sevginin yörüngesinde kanat çırpar durur.